Sevgili karate severler, spor severler, otuz dördüncü Boğaziçi Şampiyonası'ndan İstanbul'dan hepinize iyi akşamlar. Diğer hocalarımıza sorduğumuz gibi aramızda bu akşam Hüseyin Akdemir hocamız var, as başkanımız. dört bin beş yüz sporcu, otuz sekiz ülke nasıl geçti? Rahatsızlıklar var mıydı başkanım?
Ya tabii e, rahatsızlıklar olacaktır. Ne tür rahatsızlıklar? Bir kere turnuvanın, organizasyonun e, bu kadar kalabalık olması, elbette ki yoğunluk olan bir turnuvada bir takım aksaklıklar, rahatsızlıklar olabilir. Ama insanlara baktığımızda, insanlarla konuştuğumuzda bunun haricinde geçen bu müsabakalarda e, hoşnutluklarını dile getiriyorlar. E, tabii ki eksiklikleri not alıyoruz, aksaklıkları not alıyoruz ama çok kısa sürede tertiplenen bir organizasyonda ve bu kadar yüksek katılımlı bir organizasyonda muhtemel aksaklıkların olması muhtemel. Yani e, bunları da bazıları absorbe edilebilecek bir durumdadır.
Bir de galiba, özür dilerim, e, ilk defa yapıldı on iki tatamide bu kadar büyük bir kampüs.
Önemli olan. Evet, tabii tabii. Yani benim de hatırladığım ilk defa e, böyle bir kalabalık bir organizasyon on iki tatamide yapılması bir ayrı bir tecrübedir tabii bunları yapabilmekte. E, ben burada çalışan bütün kadrodaki e, organizasyondan Merkez Hakem Kurulu'na kadar arka planda isimsiz kahramanlara teşekkür ediyorum. Yani bu kadar insanı sevk ve idaresi hakikaten böyle bir tecrübe olmamasına rağmen yapılabilmesi bence bir başarı. Ama tabii daha iyisi, daha iyisi tecrübe edinerek olacak veya daha geniş zamanda bu işin altyapısı oluşturularak olacak. İnşallah onları da yapabilmek üzere mücadelemizi vereceğiz. Hayırlısı olur.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. Emek veriyorsunuz. Allah emeklerinizi karşılığında daim etsin. Bizler hep birlikte bu e, karate sporumuzu hem ülkemizde hem de dünyada gündem olması ve bunun e, ekmeğini hep birlikte e, yiyelim istiyoruz. Mutlu ve huzurlu bir şekilde.
İnşallah.
Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Dua niyetin olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Türkiye Karate Federasyonu Basın Kurulu.